Buraya asfalt serim makineleri de girmiyordu. Elle serim, beden işçileriyle yapıldı serimi.
Öyle mi? Ha.
Ee, topografik durumundan dolayı yol çok dar ve eğimli olduğu için asfalt finişeri girmiyor buraya. O yüzden arkadaşlarımız elle çalıştılar.
Hı hı. Ha.
Daha sonra da biz bunu silindirajla sıkıştırmasını yaptık. Bu hale getirdik. Ee, yirmi, yirmi üç yıl oldu değil mi? yirmi üç yıl olmuyor.
Evet, iki bin bir yılında açıldı bu yol.
Ha.
Yapıldı. iki bin bir yılında yapılan bir asfalt. Ondan sonra yirmi iki sene sonra tekrardan yeniden ama mutluluğunu yaşıyor.
Ha.
Teşekkür ediyorum esnaflarımız. Sağ olsunlar.
Gülümseİzmit, gülümse.